Bir süredir sağanak yağmur ve selle uğraşan Avrupa şimdi de sivrisineklerle mücadele ediyor. Sel sularının çekilmesiyle birlikte Avrupa'da sivrisinek istilası başladı. Sivrisinekler Asya'dan. Asya kaplan ve çalı sivrisinekleri hayatı kabusa çevirdi. Uzmanlar sivrisineklerle mücadele için hummalı bir çalışma içine girdi. Sivrisineklerle mücadele için elli beş bin farklı noktadan alınan yetmiş beş bin sivrisinek türü üzerinde inceleme yapıldı. İkisinde ölümcül bir virüse rastlandı. O sivrisinek türlerinden ilki Asya çalı sivrisineği. Almanya'nın güneyinde etkili olduğu tespit edildi. Sivrisineğin taşıdığı virüs insanlarda grip benzeri belirtiler gösteriyor, sonra beyne kadar yayılıp kalıcı hasar bırakıyor, ölüme varan sonuçları olabiliyor. Diğer türse Asya kaplan sivrisineği. Bu sivrisinek denk humması olarak bilinen ateşli hastalık ve ardından ölüme neden olabilen tropik bir virüs taşıyor. Şimdi Avrupa'da bu iki sivrisinek türü için alarm verildi. Uzmanlar korunmak için bol bol duş alın uyarısı yapıyor.